Bu sesi çok seviyorum.
Arkadaşlar Minecraft e, oyununu oynuyorduk ve bir anda başkan geldi. Minecraft evreninin başkanı.
Benim başımı çok şişiriyor.
Neyse, o başkan çok başımıza şişirdi değil mi?
Sen de şişirdin.
Ama o da şişirdi bayağı. Neyse arkadaşlar, o başkan bize ne dedi biliyor musun? Bize arkadaşlar dedi ki bu Minecraft dünyasına erişenler, size diyorum, korkunç güneşin tapınağı ve gizemler tapınağına gireceksiniz.
Evet. E, evet, evet ama e, evet ama evet ama e, korkunç güneş ve korkunç ay vardır ama ilk önce e, hatırladığım tek e, benim babam işte olması.
Bu gizemler tapınağını yapabilecek misiniz dedi.
Ben onu hatırlıyorum.
Neyse arkadaşlar. Şu,
Kalbim var. Çok seviyorum bu.
arkadaşlar. Ha, arkadaşlar.
Ben geldim.
Endermanler ne yapıyorsunuz? Dur dur, ben Enderman değilim. Bak bak bak. Ben buyum. Aa, ben olmayacağım.
Ama ben ama ben ama ben bir tane karakter seçtim. Enderman'i çok seviyorum çünkü.
Bak, neyse. Sizi başkan yolladı değil mi?
Evet.
Evet evet, bizi başkan yolladı.
Evet. Evet ama ben e, canavar değilim yani.
Tamam o zaman. Size önemli bir konu söyleyeceğim. Buraya girmeniz için ilk önce bunları almalısınız. Eşyalar mı?
Evet. Ben bir tane zırh almak istiyorum.
İlk önce ama ben alayım bir eşyalarımı, olur mu?
Olur.
Şuradan biraz daha ben alayım. Ali bütün okullarım her şeyi aldı içindeki geri kalan.
Bir tane de ee, örümcek toprağımı alalım.
Şimdi giyin onları.
Evet.
Hii, Ali dur dur.
Ne?
Pantolonu bana ver. Sende iki tane pantolon var. Evet, neden pantolonu bana vermiyorsun?
Kılıç da, kılıç da gerek var bana. Galiba.
Tamam, öbür hepsi senindir.
Ben kılıç almayacağım ya da. Ne? Ben kılıç alacağım ya da ok almayacağım çünkü ok ister.
Ali dur bekle. Bir tane daha bana ihtiyacım var. Aha. Tamam, öbür hepsi senindir. Arkadaşlar o ne yapıyor orada? Şimdi içinde dur. Şimdi ilk önce korkunç tapınağa girin. Tamam.
Tamam.
Ama bekleyin. Dur tamam. Şimdi orada bir tane merdiven var. Olayı çabuk çözün. Ali gel merdivenden çıkalım.
Ben zaten biliyorum.
Ali sakın dokunma, tamam mı?
Neden?
Eee işte tamam ya. Merak ettim, ne yapayım? Dokunarım onu. O güneş canavarı geliyor.
Ali dokun dokun dokunmayalım diyeceğim de. Yere düştüm.
Kardeş, kurtaracağım seni. Elimi tut.
Dur belki elmas gelir. Ali dur, elini tutmaya çalışıyorum ama her zaman elim buraya değiyor ya.
Oğlum, oğlum blokla, blokla böyle. Oğlum, sen de elmas bloğu yok mu oğlum?
Ee, blok ne? Bir tane toprak bloğu getir. Çabuk.
Tamam. Bırak blok. Şuna bir şey al. Çok acıdı ama bir şey yok. Tamam, ben çok bakacağım.
Bir sürü güneş canavarı varmış. Her bir bütün kesin atlarlardır diye arkadaşlar yapıyorum ben. Tapınak üstüne bir tane tuzak olur ya. Bu tapınak kesin.
Geliyorum. Kardeş. Dikkatli olalım. Devam mı? Kardeş.
Güneş de geldin mi?
Gelin kardeş. Gelin. Gelin kardeş. Al. Burada var. Kardeş. Burada var.
Attın mı?
Attım. Al. Ama onu geri koyacağız. Ama onu şimdi
Arka yapamadım Ali.
tıkla koy. Tıkla koy. Tamam mı?
Ah.
Tıklayarak koy.
Ali.
Tıklayarak koysana.
Şimdi benim gücümü görsünler bakayım. Hacker Emir, Hacker Emir'in gücünü görsünler bakayım. Ama hiçbir şey alma.
Hemen nasıl almıyor?
Elmas mı aldın? Hey, onları çabuk başkana vermelisin. İçinden bulduğuna eminim. Çabuk onları başkana bana ver.
Bak. Başka, başka hangisi?
Başkana ben vereceğim. Çabuk bana ver. At bana.
Atayım.
Sen vurun bak. Çok kötüsün. Bir daha yap.
Verdim.
Evini de at. Biliyorum bir tane daha olduğunu.
Ee, bütün hepsini sen almışsın ya. Şanslıma bak. Köylü sana nasıl vereyim?
Onları ya da çöpe at. Başkanın bir sürü var zaten.
Ne?
Çöpe at.
Çöp nerede ki?
Gel.
Aha yağmur bak.
Havuza atmamızı istiyor Ali. Gel havuza at. Ama evet havuzu.
Havuz çöp mü ya?
Birinci çöpte sensin ne? Okun gücünü tanı bakalım.
Aa.
Köylü ne yapıyorsun?
Ay, ben yapmadım ki. Ben daha sonra vuracaktım. E, tamam.
Köylü vurursan ben de senin en güçlü kılıçla vurarım ha.
Tamam, şimdi içeri giriyoruz. <gasps> Ah, Ali, Ali, güneş canavarları bunlar bak. Üstünde güneş canavarı yazıyor. Ay, kurtarın beni manyak olası manyaklar. Ali altın elma ya çabuk.
Zaten ben de zehirlenmedim. Ah.
Gel. Gel bakayım zombiler. İyi bunlar sıkışmış ya. Hemen öldürelim şöyle. Ah ah. Arkadaşlar ya. Ölüyorum Ali. Ölmedim.
Şunlar bir ölmedi ya. Şunlar biraz ya. Birisi sıkışmış ama. He.
Ah, ne oluyor?
Arkamı göremiyorum.
Ben onda değilim. Arkadaşlar. Ne oluyor ya?
Aa, patates çıktı bana.
Keşke bize başkan güvenmeseydi. Biz çok nubuz. Ben oyundan çık...
Şunu getirsene. Şunu getirsene.
A, telefondayım. Ali bana zombi saldırıyor. Neden beni korumuyorsun?
Oğlum zombiler vuruyor.
Ah. Beni korumadığından sana ceza verirdim ama neyse. Ben okla vuracağım böyle kafalarına kafalarına. Siz bunu hak ettiniz. Şöyle.
Hı hı.
Kestim.
Allah. Patates çıktı. O patates de gerek lazım. Su getirsene. Size. Su getirsene.
Ben nereye, ne ara çürük et yedim? Hav. Av havuç. Bu çocuk havuç değil çıktı havuç.
Havuç hamata. Havuç hamata dedim.
Şimdi ikinci görevimize gidiyoruz. Güneş tapınağını yendiniz ilk defa. Öbürlerinin şeyini görebilirsiniz. Onlar e, devre değil bakın. Ne yazıyor ne yazıyor? Reston mu? Hey bu devre. Robot yollamıştık bir kere.
Koysa, koysa ne mi?
E bunun adı yani bu kan diye gözükmeliydi. Restona yazıyor neyse. Garip. Hepsi robot olabilir.
Çürük getirsene araymış.
Neyse hepsi robot değil onu bil. Neyse.
Aa!
Hadi bana
Minecraft dünyasında olduğumuz için olabilir mi?
Allah.
Vurma sana. Dur dur dur.
Ne?
Bütün askerleri sana yollatırım. Bana ne? İlk önce seni öldürürüm. Tamam.
Neden beni öldürürsün? Köylü. Köylü. Bak ben köylü bak ben insanım. İnsanın insan hırsız mıdır köylü? Sana söyleyeyim. İnsan hırsız değil.
Ay gel. Gel Ali.
Nerede?
Ay bana bak.
Ha?
Köylü ikinci yere gönderiyor. Sonsuz çukura. Gel Meni.
Evin için şu e, tapınağın içinde misin?
Hayır Ali. Sonsuz çukur var ya.
Ay üst katta mı? Ama yemek yiyeceğim.
Arkadaşlar bizim ailemiz hilenin kralıdır. Değil mi Ali?
Evet.
Mesela ben. Ali gelsene.
Geleceğim. Sen orada olduğunu merak etmiştim ama. Oğlum bana niye vuruyor?
Özür dilerim. Kapıyı kapamak istemiştim. Kapıyı dedim.
Oğlum, oğlum sen işgal eden köylü müsün oğlum?
Hayır gel beni telkin et.
O zaman neden elinde o var?
Sen gelsene ya, kapıda ne yapıyorsun?
Yani sen bir de gördün mü?
Ya ne yapıyorsun ejderhanın kafasında?
Şöyle sen altta değilsin değil mi?
Güneş ejderhasının. <gasps> Orada hazine mi var yoksa?
Evet. Evet orada altında.
<gasps> Hazineleri al çabuk.
Ben alayım ben.
Sen de al, ben de alacağım ya. Her şey senin değil. Sana biraz da elmas bıraktım, al. Biraz da altın alayım. Biraz da zümrüt alayım şuradan. Oo, zengin oldum de. Al sen de zengin oldun ama.
Altın elma da zengin oldu diyorum sanıyorum.
Hey, kazandıklarınızı bir sandık yapıp oraya koyun, tamam mı?
Hazineyi aldık biz hazine.
Oradaki sandığı kır... Tamam. Şimdi çıkın. Lan bu yoksa öbürlerinden hayır ya. Güneş canavarlarından değilmiş. Adı güneş canavarı değil.
O bana niye vuruyor?
Gel çabuk diye. Gelsene. Onun yanından gitsene. Evet, tamam.
O, oğlum seni göremedim. Kolay bir yere saklamamışsın oğlum.
Aa, burası sonsuzluk çukuru hali. Bak.
Girdim.
Ha. Öldüm.
Ben de öldüm.
Sen dünyanın dışına çıkmışsın. Bak ben <laughs> sandıkta neler var? Bara.
Ben, ben alayım, ben alayım. Ben alayım, ben alayım.
Asıl hazineleri alacağım ben. Çer çöp şuraya at ya.
Aa, ben alayım.
Tamam ben buradan uf, uf.
Ben de alayım.
Ben
Ben de istiyorum.
Ya küçük kardeşim. Ayıp ya. O. Oo.
Gelemiyorum insan.
Köylü şöyle.
Ya ben doldu ya Ali.
Oha.
Sen sandıklığı da kır, tamam mı?
Şunları bağlayayım. Oo para para. Oo.
E biz bir daha nasıl geri döneceğiz?
Altın altın. Zümrüt zümrüt. Oo. Oo köylü.
Ali ben aşağı atlıyorum ya. Ölüyorum.
Patatesim de var. Oo çok güzel ya. Aa.
Biraz daha hızlansın diye.
Yay, yuppi. Bu işi yaşadık biz ya.
Hileciler her zaman kir çeker. Ali sana yardım edeyim mi?
Nerede patates de var. Burada var, burada var.
Tamam gel.
Yay, zengin olduk.
Çabuk gel. Ali. Gel gel gel. Hazineleri Ali bir tane sandık yapalım, eve götürelim, tamam mı?
Evet. Şu şey yenmeliyiz. O oğlum sen oğlum <laughs> buraya burası kısmı kalabilir ama e, o benim özelim.
Sonuncusu bunda hediye yok galiba. Hediye varsa onu da bize verin ya.
Ama bende bu var.